Bölümlerimiz fakülte açısından söylüyorum. Bölgede, belki Türkiye'de çok sayılı bir yere sahiptir. Öğrencilerimizin profillerine baktığımız zaman da fakültemizin hemen hemen bütün bölümlerinde ülkemizin farklı illerinden gelen öğrencilerimizi de görüyoruz. Gönül rahatlığıyla Gaziantep Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesini çok rahat tercih edebilirler. İster iktisat, işletme, uluslararası ticaret ve lojistik, maliye ve siyaset bilimi, kamu yönetimi bölümlerinde tabii kendi yatkınlıklarına ve taleplerine göre bu bölümlerin her biri tercih edebilirler ve her biri gerçekten de güzide bölümlerdir. Öğretim üyesi kadromuz açısından oldukça iyiyiz, yeterliyiz. Yani öğrencilerimiz kendi kişisel gelişimleri açısından ve mezun oldukları fakültede açısından önemli yetkinlik kazanacağını düşünüyoruz. Öğrencilerimizin aslında teoriyle pratiği birleştirme gibi bir imkana da sahip. Ki zaman zaman iş dünyasının temsilcileriyle, kamu sektörünün temsilcileriyle görüşerek, fakültemize onları davet ederek öğrencilerimize akademik bilgilerin dışında kendi ufuk ve vizyonlarını geliştirmek amacıyla gelecekte bizi ne bekliyor şeklinde onları da bilgilendirme yapıyoruz. Üniversitemizin farklı birimleri, kütüphaneleri, erişim imkanları, veri tabanları, bütün bunları dikkate aldığımız zaman öğrencilerimiz istedikleri takdirde sadece eğitim kurumlarında eğitilerek değil, aynı zamanda kişisel gayretlerini ve kendi yeteneklerini geliştirebilecek farklı ortamlara da sahip olacaklardır. Bir de sadece eğitim öğretim sürecinde değil, eğitim sonrasında hatta yaz tatillerinde bile ortamları değerlendirerek kendi kişisel gelişimlerine katkı sağlayabilecek imkanlara sahiplerdir. Yurt dışı imkanları vardır. İstedikleri takdirde Erasmus, Farabi, Mevlana kapsamında yurt dışına gitme imkanları da vardır. Maliye Bakanlığı bünyesinde, Vergi Dairesi bünyesinde, işte kaymakamlık vesaire, o işte idare hakimliği konusunda, onun dışında iş dünyasında, yani özel sektörde ki Gaziantep'lerin bir özelliği de budur. Ve gelen öğrencilerimiz de bundan çok nemalandığını, faydalandığını görüyoruz. Girişimcilik ruhunun çok geliştiği bir yerde okuyorlar. Gaziantep Üniversitesi'ni, İktisadi İdari Bilimler Fakültesini ve bizim saydığımız bu bölümleri gönül rahatlığıyla tercih edebilirler. Geldiklerinde pişman olmayacaklarını onlara garantisini verebiliriz. Buraya gelip mezun oldukları zaman da bu söylediklerimizin de boşa söylenmediğini göreceklerdir.